Merhaba hanımlar. Bugün de sizlere farklı bir aparat göstereceğim. Şöyle bir aparatımız var, mıknatıslı. Bu aparatımız şu yuvarlak yer, kavisli yerler için, düz yer, düz yerlerini dikmek için. Bu aparatın düz dikişini de şöyle göstereyim. Düz bir dikiş dikeceğim. Bu şekilde koyacaksınız. Düz bir şekilde dikti. Şimdi içine katlayarak dikiyorum. Yine aynı ölçüde. Bakın sadece tutuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Kendi kendi dengeli bir şekilde gidiyor. Şimdi ben bir yuvarlak kavisli bir yer yapmak istiyorum. Mesela yaka, hakim yakanın ucu. Bunu şöyle yerleştiriyorum. Ne kadar kalınlıkta istiyorsam katlamasını bu kadar mesafede kavisli yerini yerleştiriyorum. İki kat kumaşımız. Bu telalı bir kumaş olmadığı için zorlanabilir ama telalı olsa daha kolay oluyor. Bakın ben itiyorum sadece önüne, o kendi ayarlıyor. Yani sen ne kadar eğri gitmeye çalışsan da bu aparat düz gitmeni sağlıyor. Ters tarafını diktim. Şekilde kendi düzgün bir şekilde gitti. Ben sadece kumaşı ittim. Düz tarafını da göstereyim nasıl diktiğini görün. Şöyle döndürüyorum. Tabii ki ütüleme yapın. Şu an ütü olmadığı için bu şekilde yapıyorum. O kendi mesafe ayarlıyor. Şimdi tabii ki şuraya ütü basamadığımız için içine girdi. Şöyle nerelerin ne işe yaradığını gösteriyor. Bunu sadece normal sanayi makinalarında kullanın. Bilgisayarlı makinalarda kullanmayın. Bilgisayar dengesini bozuyormuş. Tavsiyem size normal sanayi makinesinde kullanmanız.